Müteahhitlere yılda otuz altı milyar lira, ayda üç milyar lira, günde yüz milyon lira, saatte dört milyon lira. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Merkez Bankası Başkanı'yla görüştüm, faizleri düşürmemiz şart cümlesinin maliyeti doksan milyar lira. Sadece Cengiz Holding'in affedilen vergi borcu üç yüz üç milyon dolar. Yandaş beş şirketin son on yılda yüz yirmi sekiz kez vergi borcu silindi. Büyük bir bölümü sokağa çıkma kısıtlamalarına denk gelen iki bin yirmi yılının ilk altı ayında sadece Osman Gazi Köprüsü için ödediğimiz para bir milyar yedi yüz elli milyon lira. Yılda bir milyon iki yüz otuz iki bin yolcu garantisi verilen Zafer Havalimanı'nın hizmet verdiği yolcu sayısı seksen iki binde kalırken, hazine garantisi dolayısıyla son beş senede yirmi altı milyon altı yüz doksan bir bin altı yüz yirmi altı euro ödedik. Yandaşa, hayali projelere, yazlık kışlık uçan yüzen saraylara bulunan kaynaklar, bir kişiye verilen dört maaşlar, hazine garantisi adı altında yapmadıkları işlerle abad edilen şirketler. Herkese bulunan kaynak E Y T'liye yok. Emeklilikte yaşa değil, yandaşa takılanlar. Çare de var, kaynak da. Takılma, hallederiz.